Dostlar selam. Yeni bir videodan herkese merhaba. Dolaştayım, Khaleed'i aldım. Ve karşımda da Franco olacak. Ee, Khaleed dolaş çok tercih edilen bir pick değil ama maçına göre oynandığında gerçekten çok güçlü bir karakter. Ve ben de gücünü göstermek istedim. Ee, çünkü şöyle bir amblem dizilimi tercih ettim, onu da göstereyim. Çeviklik, hız canavarı, sarsıcı patlama. Hem hasar atabilen, hem çok hızlı görüş verebilen, hem de ee, iyi insek yapabilen, yani fokus atabilen bir karakter. Bakın gördünüz mü? Fiskesini aldım. Mesela bunun gibi. Ondan sonra bu arkadaşa da oynayacağız.
The truth.
Smite attırdım buna da.
Our fate flows beneath our feet.
Agresif bir pick. Agresif bir pick. Maçına göre oynamak lazım. Her maça gitmez ama ee, rakip kırılgansa gerçekten çok iş yapıyor oyunun aşaması, aşamasında.
Onward! We win
Umarım kaybetmezler orayı yalnız.
quicksands.
Başta yaptığım bu darlamanın... Aa, aldılar mı? Güzel. Lens'in mavisini almışız. Süper.
Feel the heartbeat of the desert.
Yarı candan fazla vuruyor. Hele bir de kemer falan bitirelim. E, pasif sayesinde kemeri de çok hızlı kasıyorsunuz.
Nothing to fear, but fear itself.
Tamam, çıktım. Vexana birazcık sıkıntı bizim için. Onun haricinde e, sorun olabilecek herhangi bir şey yok. Kemerimi önerdim. Gel bakalım buraya. Taş bastı bu. Taşını da aldık kardeşimin. E dostum, sonra alamazsın bu <laughs> ormanları. Adam iki seviye kaldı. Şuna bak. Benden daha düşük.
Our fate flows beneath our feet.
Tamam tamam tamam, kızma. Kızma. Çok da derinlere girmemek lazım. Her ne kadar hani önde olsak da. Yalnız burada oynamanın bir anlamı yok. Bence şeye gidin. Turtle alın.
Feel the heartbeat.
Güzel. Bunu da ben kestim. Şöyle şuradan da canımızı basarız. Pasifimiz dolar. Hızlıca. Exp rap desenize kanka. Kanka X P'nin yapabileceği bir şey yok. Erken oyunda çok agresifiz yani.
Way ahead of me.
Bindin mi onun tepesine? Binemedin. Van Van ne durumda? Bir aşağıya Clint'e inelim ya. Az önce gördüm çünkü midden farm alıyordu. Dört de olacağım az kaldı. Bekle kardeşim. Bekle kardeşim, geliyorum.
Determination thousand times stronger than my scimitar.
bir, iki, üç. Ona kule altı girerim aslında.
The sands will take you.
Ama çıkmam lazım. Şöyle biraz bekleyeceğim. Aa, minyona vurdum yanlışlıkla. Bizim A D C düştü. Aa, gitmemiş. Ama sen gitmezsen ölürsün kardeşim. Gitmezsen ölürsün. O kadar da değil. Bir can daha basalım şurada. Bizimkiler de turtle alıyor.
Feel the heartbeat of the desert.
Merhaba. <laughs> Merhaba. Şöyle sağ sol yaparak gezelim de. Belki onun Q'su mu'su gelir.
I speak for the sands.
Zarar ziyan olmayalım yani. Durduk yere yatmayalım. Gel bakalım buraya.
Immeasurable to the honest eyes.
Tamam, ultisini aldık. Kaçtı bu. Şimdi, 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 şimdi. Şurada da hilemi basarım. Daha sonra da kaçarım kardeşim. Bana bir şey yapamazsın sen şu an. Çok geridesin çünkü. bin altı yüz altın. Saldım aşağıyı mı? Kanka yani sen biraz ezilmiş olabilirsin ama. Dur bakalım ben sana geleyim. Öldün. Yani burada beklememesi gerekiyordu. Boşu boşuna. Canından oldu. Base atmamıza gerek var mı? Bence yok.
Onward! We win or we die.
Şurada bir şöyle bir namaz kılalım arkadaşlar. Oh! Çok güzel. İbadetimizi de ettik. Beş vakit.
Our fate.
Şimdi kemer yükü toplayacağız. Sağdan soldan. Her yerden. Ben şöyle ufak bir dreadnought alayım. Lancelot'tan çok fazla hasar yemeyelim. Clint de zaten skill shot vuruyor. Zınk. Tamam. Tamam. Bir tane vuracaktım sadece. Kemer yükü için kardeşim. Kızma bana çok.
Ee, bana ulti attın ama <laughs> sen yattın kanka. Ne alaka? Bak ama aşağıya niye itmediniz? Ultini multini her şeyini alırım kardeşim. Tamam tamam tamam, hemen hemen de hemen de yetenek patlatıyorlar. Şunlara bak. Merhaba. iki, üç. Bu da yattı. Gel bakalım kardeş. Zınk. Oy. Oy, neler yapıyorsun? Fiske falan attı bir de. <laughs> Ultisi yokmuş ama. Ultisi olsaydı muhtemelen ölecektim. Bir kemer yükü daha.
Is a thousand times stronger than my scimitar.
Geliyorum sana. Beni bekle. Geliyorum. O Clint'i kestireceğim tekrardan. Ne haber? Tövbekar.
Our fate flows beneath our feet.
Kanka sabırlı ol bir. Sabırlı ol. Benden oyun bekle. Sabırlı ol. Minyonunu it. Yalnız biz hiç kule açamamışız. Bak kulede gerideyiz. Tamamdır. Bunu da ben kestim. Oo, parlayan asalar çıkılmış. Hayırdır? Hayırdır?
The truths must be preserved.
Bir kemer yükü daha kardeşim. Çok güzel. Ultime on saniye kaldı. Fiske, yani ulti fiske kombosu yapacağım ama. <laughs> Burada bir ekmek varmış. Hemen aldık. Khaleed'in bu yanını seviyorum ya.
Feel the heartbeat of the desert.
Çok iyi. Hop hop. Çıkarım mı? Çıkarım mı? Deş ah be. O so- son şeyi vurmasaydı. Neyse ama A D C birazcık rahatladı. Takımda en çok altını da ben kasmışım. Oo, Clint seri katil oldu. Yalnız o bize sıkıntı bak. Alo, şş. Van Van'ın oyuna girmesi lazım. Üçüncü itemini çıkıyor. Kritik build mi yapıyorsun Van Van'a? Yap bakalım.
Lies ahead of me.
Vexana'ya karşı herhangi bir şey almama gerek var mı şu an için bilmiyorum. Yani zaten dört K altını var. Çok fazla bir bakayım ne vuruyor. Yani bak ben bu Clint'i kestiririm size ama beni görmeniz lazım. Uf, çok güzel. iki Triple kill. Tank Khaleed'le triple atıyoruz. Tank Khaleed pardon. Haydi bakalım kardeşim. Böyle de <laughs> bu dolaş böyle oynanır. Gel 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 gel.
The truths.
Şurayı da itelim. Bu da göz hakkımız olsun artık. O kadar fight kazandırdık size. Bana bir şey demezsiniz diye düşünüyorum. Güzel. Anti'miz de bitti. Şimdi ne alalım? Bir tane alacakaranlık alalım da şu Clint falan bize fazla vurmasın ya. Ayazımız var zaten üzerimizde. Ama onun öncesinde ben bir Athena çekeyim. Şimdi ne olur ne olmaz. İkinci itemini bitirecek. Vexana. Aradan şeyi çıkardık ama bizimkiler fight'ı kaybetti. Ama bak. One One çok kötü oynuyorsun kardeşim. Gerçekten çok kötü oynuyorsun. Bizim takım niye bu kadar sattı? Onu anlamadım. Ben de onlara güvenip girdim ama. Neyse ya, önemli değil.
Our fate flows beneath our feet.
Bir karambol anında yine çeviririz maçı. Şimdi ulti fiske kombosu yapamadım. Oğlum sen nasıl bu kadar çok hasar yiyorsun? O itemlerle yersin tabi.
Everything is only measurable.
Oy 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 oy. Vallahi orada dünyaları tankladım. Kana susamış oldu. Beni yakalayamazsın dostum. Zor biraz. Yalnız şu Clint'e oynayacak mısınız artık? Hı? Şöyle şey yapsam. Boşu boşuna fiskelerimi atıyorum kaçmak için sürekli ya.
Tamam, bana vursun, önemli değil. Ben yaşarım ama kes o Clint'i. Güzel. Tamam, hadi itelim buraları. Artık split'e başlayacağım yani. Çünkü geriye düşüyoruz. Geriye düşüyoruz derken yani karşı takım da kasıyor. Vur kuleye. Kuleye vur. Kuleye bak. Orada fight atmanın bir anlamı yok. Tamam, Athena'm var. Bana bir şey olmaz. Bir de alacakaranlık alalım dostlar. Ya kahin falan da alırım da. Clint'te kargı var. Ondan sonra şeyde Vexen, o hepsi de Ayaz da almışlar. Bir ormanda şey yok. Anti-heal yok. Diğer hepsi çıkıyor. Kes bunu. Güzel. Lord alalım hadi. Bak ormancıyı da düşürdük. Lord'a doğru. Doğru Lord'a hocam.
Is only measurable with the honest eyes.
Kardeş yakalanma göz göre göre ama ya. Güzel. Çık oradan. Çık. Clint geliyor. Son itemini çıkıyor Clint'te. Ona, onu ben tekleyebilir miyim acaba? Şöyle kenarda köşede bir yerde kıstırsam. Hadi. Ya ulti attı Franco. Neyse güzel. Faşa kesti. Oo çok iyi. Çok iyi. Güzel sattırdım. Tamam, ben yapabileceğim maksimum yaptım dostlar. Yani zaten elimdeki çar da bunu böyle bir çar. Bunu yapmanız gerekiyor. Bazen arada kalıp ölmeniz de gerekiyor. Sonuçta bir savaşçı tank. Şu Lord'a girer misiniz canlarım? Gerçi oyun bitermiş ya. Faşa ultisini orada değil de rakip base'e döndükten sonra açsaydı çok daha iyi olurdu. <clears throat>
I
Geriye fiske atacağını biliyordum Clint'in. O yüzden ben de ultiye bastıktan sonra fiskeme bastım. Tam kafasına çöktük. Her ne kadar Franco ulti atmış olsa bile full hasar kastından dolayı kırılgan. İşte hani ben diyorum ya, Clint oynanmıyor. Neden oynanmıyor? Böyle bir fokusa yatıyorsunuz dostlar.
the quicksands.
Çaldım mı ben bunu? Yok, çalamamışım.
Franco yine bize ulti bakıyor. Nasibi Van Van aldı. Vur, buna vur, buna vur. Ah Faşa. Kime attın orada ultini bilmiyorum ama. Bak boşu boşuna yine beni kesebilir mi ki? Kesti vallahi. E, bu kadar yani stun yersek altı bin beş yüz vurmuş. Şuna bak. Abicim niye bitmiyor şu maç? Yani Faşa. Clint'e fokusluyorum. Ultini ona at. Yazayım bari yani. Her şeyi böyle yazmamız gerekiyor. Salağa anlatır gibi anlatmamız gerekiyor. Kemer yüküm biraz az sanırım.
The truth.
Dakika on altıya göre daha fazla olması gerekiyordu. Ölme, ölme. Şimdi benimle gelir misiniz? Şu Clint'i kestireyim size. Hazır Franco yok bak. Onu koruyacak kimse yok şu an. Ay, Veys'e dönmüş. Benim kemer yükü yapmam lazım. Gel lan buraya. otuz bir. Güzel.
Nothing to fear, but
Nereye açıyorsun oğlum ultini? Nereye açıyorsun? Nereye açıyorsun kuzum ultini? Ama bak lütfen biri beni görebilir mi? Güzel. Van Van sonunda bir iş yaptı. Yani itemlerini falan bitirmiş şu an şeyde, o hasar vurur. Bak bir tek şey var. Franco var. Kesersin onu. Oğlum kar sopası var adamın. Niye ulti açıyorsun? Dümdüz vurmaya devam etsene güzelim. Güzel. Midas şey Midas'ı sat, direkt doğal rüzgarı al. Midas'ı sat, doğal rüzgarı al. Lens geliyor. Valla ben yapabileceğimi yapıyorum. Arka tarafa sarkıyorum. Hasarımı bırakıyorum. Gerçi hasar bırakamadan Franco ultiliyor beni ama.
must be preserved.
Şimdi Lord alacağız. Lord fight'ı var.
<clears throat> otuz dört kemer yükü. Şöyle.
The sands will take you.
Oğlum sen amma hasar vuruyorsun ya. Bir de alacakaranlık falan aldık. Şuradan bir birazcık can dolduralım. Kain mi alsaydık, ne yapsaydık yani? Gel bakalım buraya. Geber artık, yat aşağı. Bu nedir ya? Adam ölmek bilmedi. Sen de öl kardeş. Uğraştırma bizi. Hadi bitirdik oyunu hadi. Lord'a falan gerek kalmadı. Şimdi Lord'a sokmaya çalışsam size girmezsiniz. O yüzden daha fazla uğraşmadan bitirelim oyunu. Hadi. Ah, yanlış attım ultiyi. Fiskeyi daha doğrusu. Kuleye vurur musun? Neyse bitti galiba. Bitti mi? Bitti. <laughs> Bir an var ya bitmeyecek sandım. Ay ay. Ne yordunuz be? Ne yordunuz be? Yani şu oyunu şöyle hızlısından kazansak. Güzel. M V P'yi almışım. yüzde on dokuz hasar attım arkadaşlar. yüzde otuz bir de tankladım. Yani bakın Gloo var, Alice var. Onların yanında bile karşıdaki Franco da T R'ymiş bakın. Zaten at-, bana attığı fokuslardan, ultilerden belliydi. Kilit adamlara ulti attı. Yani Clint bu yüzden oynanmıyor. Ve ben gerçekten şu an soğumuş durumdayım. Çünkü, e, her ne kadar hasarı yerinde olsa da mobil bir kahraman değil. Fokus yiyince böyle arkaya sarkan birileri olduğunda yatıyor aşağıya. Her, Franco koruyamadı bakın işte. Khaleed de böyle. Dolaş Khaleed. Agresif olacaksınız. Tabii ki de agresif olurken arkanızda birilerinin olmasına dikkat edin. Ee, görmeleri gerekiyor takımın çünkü. yüzde yetmiş üç takım fight oranım var. yüzde otuz bir iki yüz altı K tankladım. yetmiş üç K'da yüzde on dokuz hasar attım. Böyleydi dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.